201 TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Winkeltje'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Biliyorsunuz en sonki bölümde, yani bir bölüm var gerçi ama bir önceki bölümde dükkanımızı güzel bir şekilde açmıştık. Bu bölümde ise arkadaşlar dükkanımızı iyice geliştirmeye devam edeceğiz. Şimdi öncelikle kafama takılan birkaç soru var. Mesela biz birkaç tane daha aslında masa alsak mı? Çünkü yerimiz oldukça dar. Sizin de görebileceğiniz gibi paramız aslında yeterli sayılır ancak 2 gün sonra yaklaşık 60 dolarlık bir ödememiz gereken bir kiramız var. O yüzden çok fazla riske girmek istemiyorum ama yapabiliriz gibi de geliyor. Bir tık büyütmeye devam edelim o zaman. Şu yan tarafa doğru biraz genişleyelim. Hemen şuradan dükkan inşası sekmesine geliyorum. Ve duvarlarımızı bir tane camlı olsun. Şu şekilde bir tane camlı olsun. Ya da başka bir şey mi? Yok ya, bu şekilde aynen. Şu şekilde şuraya bir tane camlı koyalım. Şöyle bir bakacağım. Şurası da camlı. Tamam. Gerisini şu şekilde yapacağım. Düz duvar yapacağım gerisine. Hemen şöyle 106 altın harcadık şu anlık. Bir tane daha yapabilir miyim? Ya da abartmaya da aslında çok fazla gerek yok ama tamam ya, şimdi bu kadar yapalım. Evet, şimdi bu kadar yapalım. Şu duvar kısmından şöyle kapımızı da başka bir kapı da yapabiliriz bu şekilde. Bu da zeminleri tekrar ayarlamak için, tamam. Duvar kısmını bu şekilde bırakıyorum ben. Hemen okeyleyelim. Şu masayı, yani bu bizim aslında kasa masası gibi bir şey. Onu şöyle tam biraz daha köşeye yaklaştıracağım. Paletimizi hemen köşeye yaklaştıracağım. Gel şöyle. Gel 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 gel. Hemen paleti de şu köşeye bırakalım. Şimdi bir tane daha buraya masa alabiliriz. Hemen taba basıyorum. Buradan hemen satın alma sekmesine geliyorum ve buradan bir geniş masa alacağım ben. 40'a. Onu da şuraya, hatta çekileyim ben rahat koymak açısından. Onu da şuraya bırakalım. Çok kapı önü oldu gibi aslında ama buradan rahat bir şekilde geçerler ya. Aynen aynen, buradan geçerler. Şimdi hemen buralara da bir balyoz, bir tane de ekmeğimizi koyalım. Ve artık dükkanımızı açmaya hazır. Çok çirkin gözüküyor şu an, farkındayım ama yavaş yavaş toparlayacağız. Evet, dükkanımızı artık açabiliriz. Yeni müşteriler, yeni paralar. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilirim? Balyoz güzel bir tercih. Kesinlikle güzel bir tercih. Şuraya hemen balyoz. Bir tane ekmek koyalım. Bak bu patates istiyor sanırım. Bizde patates yok. Hemen şuradan bakalım ne satıyorsun sen bize. Ekmek alacağım. Evet. Çünkü çok fazla ürünüm kalmadı. 5 tane ekmek alayım. 5 tane kumaş alayım. Bu kumaşlarla biliyorsunuz ki şey yapabiliyoruz. Gömlek yapabiliyoruz. 3 tane de tamam. Çekiç alayım. Bunlar bana yeter. Evet. Şimdi ben de bu istediğiniz ürünlerden yok hanımefendi. O yüzden ekmek ve çekiç olarak balyoz, daha doğrusu balyoz olarak devam edeceğim. İsteğe göre şey koyabiliriz. Çekiç. Hanımefendi buyurun, çekicimiz var. Ekmek de koyalım. Çok hızlı gelişiyor. Şu an yetişemiyorum. Hemen buradan bir şey yapmak istiyorum. Ayakkabı. Bak ayakkabı yapabiliyormuşum. Bak kadın gitti ya. Kadın gitti, ayakkabı yapabildim. Neyse bir tane kalanını da gömlek yapalım. Devam, devam, devam. Gömlek inşa etmeye devam edelim. İnşa etmeye yalnız bakın. Gömlek üretmeye devam edelim. Tamam. Malzememiz bitti zaten. Şimdi gelelim. Şuraları tekrar düzenleyelim. Bir tane gömlek koyalım. Ne farkları var? Muhtemelen birinin seviyesi daha yüksektir. Yani o şekilde düşünüyorum ben. Bir tane ayakkabı. Bir tane de buraya balyozumuzu koyalım. Devam. Geliştirmeye devam. Şimdi farklı bir şey izleyeceğiz. Yol izleyeceğiz. Farklı bir genişleme yapacağım. Şu kısma bir tab diyelim. Bir inşa menüsünü açalım. Öncelikle bir duvardan girelim. Hemen şu alana şu şekilde yapalım. Şuralarda arkadaşlar bir duvarımızı çekelim. Burası ne olacak derseniz burayı ben depo yapmak istiyorum. Kapatalım şöyle. Okey diyelim. Şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi bu kısım depomuz arkadaşlar. Dükkana giren müşteri direkt bizim tezgahlarımızla karşılaşsın. Biz arka tarafta işte ne bileyim burada stok ve benzeri hani ürün satın alma gibi şeyleri burada yapalım. Tekrar tab basıyorum. Satın alma menüsünden bir tane ben şey alacağım. Palet alacağım. Çünkü 14 tane ürün sergileyebiliyordum ben. Şimdi birazcık daha artacak o. Gelelim bu kısmın düzenlenmesine. Şöyle bir bakmak istiyorum tekrar. Seni biraz daha arkaya alabiliriz. Seni biraz daha arkaya alalım. Gayet güzel. Seni seçelim.
Seni de şimdilik şöyle yapalım. Ertesi gün tekrar bir genişleme yapacağım. Çünkü şu an çok dar burası. Farkındayım onun. Ertesi gün birazcık daha toparlayacağız dükkanı. Hemen dükkanı açalım. Paramızı kazanalım. Ertesi güne bir geçiş yapalım. Şöyle ben köşede durayım. Hanımefendiciğim hoş geldiniz. Hemen şuradan size ekmeğe boğalım. Bu arada toptancı geldi. Ben hemen toptancının yanına gideyim bir. Ne satıyorsun hocam bize bakalım. Odun. Odun alırım bak. Odunum hiç yok benim. 5 tane odun ver. 5 tane de patates. Patates değil aslında bu. Değişik bir şey ama 5 tane de senden alayım. Tamam. Evet. Çeşitli bir şey isteyen var mı? Yardımcı oluruz yani. Evet, ayakkabı satıldı bu arada. Abla dün <laughs> gelmişti. Bugün yine geldi. Abla odunum var, gel. Hemen ekmek de koyalım. Ekmeğim bak bitmiş. Ekmek alınacak arkadaşlar. Ekmeği unutturmayın bana. Şuralara tekrar malzemelerimizden koyalım. Şuraya da bir tane ayakkabı koyalım. Ayakkabım gerçi yokmuş ama. Ha, ben bunu şeyde craft yerine girdim yanlışlıkla. Tamam, pardon. Çık buradan. Şuraya da bir şey koyamıyorum galiba. Ürünüm mü bitti? Yo, ürünüm var. Neden koyamıyorum? Allah Allah, neyse. Şu anlık 242 gümüşüm var. Şeyimizi ödemişiz. Kiramızı ödemişiz. Tekrar build menüsüne geliyorum. Build menüsünü hayır, duvara alalım tekrar. Duvardan devam edeceğiz. Ancak bu tarafa doğru bir genişleme yapalım. Şu dikiş setimizi de hani bu kısımda kullanalım. Oldukça mantıklı. Evet. Hemen tik atalım. Şimdi gel abi sen. Heh, gel. Dükkan dar olduğu için geçemiyor bile artık. Yani sıkıntı olmaya başladı. Şimdi öncelikle şu stokların yerlerini değiştirelim. Ben niye hiçbir şey tıklayamıyorum? Bir SC yapıp tekrar düzeltelim. Allah Allah, ben şu an hiçbir şey tıklayamıyorum. Çok ilginç bir şekilde. Sen? Sana da tıklayamıyorum. İlginç. Oyun bozuldu. Evet. <laughs> Bir dükkan açalım. Dükkanı da açamıyorum. Evet. Bir kayıt alıp tekrar geri döneceğim. Evet. Bir kayıt alıp tekrar geri dönelim. Şimdi tekrardan düzenlememize geçelim. Şimdi seni bir alalım.
Sen şöyle şu şekilde köşede sabit kalabilirsin. Paletlerimizi alalım. Paletlerimizi aynı şekilde köşeye doğru düzelim. Gel palet sen de şöyle dur. Tamam, şimdi şu kısma da hemen buradan bizim dikiş setimizi taşıyacağız. Dur. Hayır. Gel bakalım. Sen de şu kısımda durabilirsin. Tamam. Orasını hallettik arkadaşlar. Şimdi gelelim bu iç tarafı düzenlemeye. Sen bir şurada dur. Şunları böyle biraz aslında orta alana doğru. Onu ben sattım değil mi yanlışlıkla? Çok güzel bir. Ha, iki kere tıklayınca satıyormuşum. Okey. Bu tamamen benim hatamdan kaynaklanan bir şey. O yüzden oyunu suçlayamayacağım. Sen şuraya bir dur. Şimdi ben buradan tekrar bir çift masa alayım. Geniş masa daha doğrusu. Aynı şekilde onu da yatay bir şekilde şuraya koyayım. Çok güzel. Şunu satalım. Sen satıl. Sen bana bir tane daha ver. Küçükten değil, küçükten değil. Hayır, küçükten istemiyorum. Sen bana bir büyük daha masa ver. Onu da aynen şu şekilde buraya bıraktım. Şimdi hemen ürünlerimizi yerleştirelim. Sabaha dükkan açılacak çünkü. Şöyle odun at. Bir tane de bir tane daha bundan at. Tamam. Şu anlık dükkanımız açılabilir. Hala dar. Çok dar. Onun farkındayım ama yavaş yavaş geliştireceğiz. Beyefendi hoş geldiniz. Paraları yalnız yere atmazsanız ben sevineceğim. Hani babanızın uşağı yok burada. Buyurun kıyafetine siz bakın. Ben bir toptancıyla görüşeyim. Ne var bugün elinde bakalım bize vereceğin? Tunik alırım. Ver 5 tane tunik ver. 5 tane de şundan ver. Tamam. Evet arkadaşlar, satışlarımız devam ediyor. Tunik isteyenler buradan temin edebilir. Ekmeğim yok maalesef. Ekmeğim kalmadı. Bir toptancı daha geldi. Yok, toptancı değilmiş o şey. Müşteri. Müşterinin <laughs> orada beklememiz gerekiyor aslında ama artık hani bir şey demiyorum artık, ne diyeyim. Ekmeğim de yok, çekicim de yok maalesef. İlerleyen zamanlarda tabii kendi ekmek ve çekicimi yapabilirim. Şu an elimde olan sadece gömlek ve bu değişik ürün var. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şuradan aslında temin edebiliriz bunu. Ancak fiyatları %100 zamlı olduğu için bunu satın almayacağım ben. Burada hemen close diyerek devam edelim.
Ve dükkanın bugünkü gününde kapandı. Bu arada müşteriler memnun olarak ayrılmadı arkadaşlar. Ona da artık yapacağım bir şey yok. Evet, dükkanımızı kapatalım. Bugün çok bir para kazanamadık. Ancak yine de şu alan bir rahatladı ya. Şu alan gerçekten rahatladı. Aslında şunu da buradan çekebilirim ama para olarak sıkıntıya gireceğimizi düşünüyorum. O yüzden ya para olarak değil de görsellik açısından. Neyse, bir dükkanı bir daha biz bir açalım. Bir açalım. Çok bir malzeme yok elimde. Umarım toptancı erken saatlerde gelir, yoksa sıkıntıya düşeceğim ben. Şu çok hızlı hareket ediyor. Bu benim sinirimi bozuyor. Heh, abicim çok güzel. İkisini alarak güne güzel bir başlangıç yaptın. Toptancımız geldi. Hemen toptancımızın yanına gidelim. Bakalım, bir odun isteği vardı. Onu gördüm. Odun varsa alayım. Çok güzel. Odun var. Hemen 4 tane bundan. Ekmekten 5 alalım. Ayakkabı da alalım. Stoğumuzun yettiği kadar. Tamam. Koş. Abicim odun geldi. Odunu ben hemen sana vereyim. Buyurun. Ayakkabı sergileyelim. Ayakkabı alınabilir çünkü. Ekmek koyalım. Ondan sonra odun isteyen var. Hemen, hemen odunumuzu da koyalım. Gömlek koyalım. Bir tane de şu ismini bilmediğimiz tuhaf şeyden koyalım. Ekmekten bir tane daha. Şuraya da odunu çaktık mı tamam. Güzel. Günü güzel bitirdik. Yaklaşık 98 gümüş kazandık. Fena değil. Ama kötü de, yani çok da iyi değil aslında. Tamam. Güzel. Bu şekilde güzel bir satış yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu tabii ki dükkanı daha, daha da büyütmeye devam edeceğiz. Yani bu kısım sadece bizim stok alanı ve işte hani siparişleri aldığımız, işte ne bileyim tadilatları falan yaptığımız yer olacak. Bu kısımda ise sadece satışları yapacağız. Şimdilik arkadaşlar günü burada sonlandıralım. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.